Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Venom, yani Ayhan. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de video çekecektik. Ama biliyorsunuz ki Roblox kapandı arkadaşlar. Roblox kapandığından dolayı da hiçbir şey yapamıyoruz. Yani etrafta gezinmekten başka hiçbir şey yapamıyoruz. Şimdi Discord kapanacağını öğrendik. Saat tam on yedi yirmi yedi geçiyor. Tam saat on sekizde kapanacağını öğrendim. İlk başta moralim çok bozuldu. Yani ne yapsak şey olur diye. Ama her şey oluyor. Yani arkadaşlar siz bilirsiniz, yani ne yapacağımızı hiç bilemiyorum. Oyunda da artık sar Minecraft biliyorsunuz sarabilir. Ama niye kapatıyorsunuz anlamıyorum. Yani onları niye kapatıyorlar? Evet arkadaşlar, bu arada sizin önünüze hemen iki tane şey göndereceğim. İki tane bir şey göndereceğim. Bunlar sayesinde öğreneceksiniz. Ne kötü olay. Nasıl bir olay? Evet, hemen arkadaşlar gönder göndermeyi bekliyorum. Bir dakikayın. Evet, yüklendi. Hemen geçiyorum arkadaşlar. Discord. Chrome. Evet arkadaşlar, şu an görüyorsunuzdur. Arkadaşlar, yapılan bir incelemeye göre Discord'un yani yapılan incelemeleri ve alınan geri bildirim doğrultusunda Roblox platformuna erişimi engellendi. Getirilmesi ardından söz konusu platform yürütülen illegal faaliyetlerin Discord platformu taşındığı tespit edilmiştir. Özellikle çocuklar, gençler ve tür yas-, yasa dışı zararlı içeriklere maruz kalmaması için toplumumuzun için büyük tehlike oluşturduğunu değerlendirmiştir. Bu neden, bu nedenle T C Adalet Bakanlığı olarak sınırı içerisinde Discord platformunun sekiz Ağustos iki bin yirmi dört saat on sekiz itibariyle erişim engellenme getirilmesi karşılaşmaktadır. Bu karar çocuklarımızın, gençlerimizin korunması ayrıca alınmıştır. Ayrıca V P N gibi yasaklı içeriklerin erişim sağlanma amacıyla kullanılan araçlar kullanımını da yasaklarını belirtiriz. Vatandaşlar bu kararı riayet toplumumuzun güvenli geleceği için büyük ön-, önem arz etmektedir. Yani arkadaşlar bundan ne anlıyorlar bilmiyorum. Yemin ederim bundan ne anlıyorlar inanın hiç bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Yani çok ay, kö-, kötü şu an ya. Yani insan tamam videolarda falan herkes şey yapıyordur. Bilirsiniz. Videoda herkes şey yapıyor. Yani ne diyeyim? Ee, ne diyeyim? Masa, mesela başka kanallar var. Araştırma yaptım, yaptım. Birazcık, e, yani başka kanallardan da arzu ediyorlar. Yani ne diyeyim?
Ne diyeyim şey kanallarından mesela. Yani o kadar kötü kanallar var ki şu an. Mesela ne diyeyim, o Burak'ın R P çekenler. Yani o kadar manyak manyaklar ki inanamıyorum. Yani onlardan dolayı kapanmış. YouTuber'lardan dolayı. Bizim çektiğimiz videolar kaliteli ve eğlenceli ve komik. Tamam. Ama böyle saçma sapan sapık yani te-, taarruz böyle şeyler on sekiz artı şey içerenler hani yok artık yani, insan doğru diyor. Ama arkadaşlar bunun yani ülkenin hak edeceğini düşünmüyorum ve size bir tane daha hemen ekran göndereceğim. Bunu bakın bakalım. Anlayacak mısınız? Hemen evet arkadaşlar, hemen gönderme kararını alıp hemen gönderiyorum. Evet arkadaşlar geldi. Bunu benim Arga göndermiş. Bakın okuyun. Bir dakika ya da bir dakika. Yani ne dedim bakın siz de okuyun. Bir dakika çok pardon. Evet arkadaşlar hemen şöyle yükselteyim. Bakın okuyun arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Bakın arkadaşlar ben Instagram ve Roblox kapamın nedenini araştırdım. Buldum. Her şey o Filistin işte yüzünden, onun başka ölmüş ve ölmeden önce lise, TikTok, CapCut, Instagram, Wattpad, YouTube, Pinterest varmış. Yani o yazdıklarından hepsi kapatılıyor. Yani bundan dolayı hepimiz suçlu duruyoruz. Suçlu tarafına kalıyoruz. Yani bu bir haksızlık yani. Ya ben bile yuh dedim artık dedim. Çüş dedim. Yani ne biz ne yaptık? Tam ülke yapmış olabilir. Biz yapmadık ama. Tamam mı? Öbür kanallar yaptı, o zaman denetim getirsinler ülke. Getirmek istemiyorlar. Direkt kapatmak. Nasıl Instagram'ı direkt pıt diye kapattılar? Onu istiyorlar. Yani biz sessiz durduk. Yani duracağız da devam edeceğiz. Bunu istiyorlar. Yani yapacak hiçbir şey yok. Sinirimden boğuluyorum. Sinirimden ağlıyorum. Yani bakıyorum böyle olmuş. Böyle olmuş. Yani yok artık. Yani mahkemeye çıkıyorlar. İnsan millet böyle mahkemeye çıkıyor. Bir dakika. Şöyle iki dakika kitaplıktan yapalım.
Bakın. Burası mahkeme diyelim. Burada sanık var. Tamam. Burada Roblox. Geliyor hemen buradan inceliyorlar. Bakıyorlar. Aa. Hmm. Allah Allah. Hmm. Hmm. Yani arkadaşlar bundan ne anlam geliyor? Bundan ne anlam geliyor? Anlamıyorum. Yani tamam diyor. Ama bu bi- bizim gelirimiz var burada. Benim mesela gelirim olacak bir gün. Uzun- büyüdüğümüz zaman. Yani YouTube gibi şey de kapanacak. Yani millet diyelim bir şey oldu. Acil bir şey oldu. Bir şey bakacak. Yani bilemedi. Nereden bakacak? YouTube'dan bakabiliyor mesela. Tam YouTube iyi bir şey, kötü değil. Tamam, güzel bir şey. Tamam ama o kumar oynatıldığından dolayı da kastediyorlar. Yani kumar oynatılıyormuş. Bu YouTube YouTube işlem üstünden. Bu kumardan dolayı kapatılıyormuş YouTube. Bundan. Yani ben bunu göz alamadım, yani şaştım kaldım. Yani yok artık dedim yani. Bu böyle bir şey yapamaz yani şey. Ülke yani Güney Kore'den şey oldu yani. Yok artık. O bizden biri daha büyük, iyi, iyi durumda şu an. Baksan gitsen ben oraya giderim yani şu an ya. Yani yok artık. Suç. Ama arkadaşlar bunların cezası siz ama bu videoyu canlı izleyemeyeceksiniz. O yüzden baya birazcık şey olacak. Yani bakarsanız siz direkt Discord kapanmış falan göreceksiniz. Ve artık siz de bir çıldırmış ve öfkeli biri olacağınız. Yani ülke bundan ne anlıyor bilmiyorum. Yani anlamıyorum yani arkadaşlar. Yani çok sinir oluyorum. Yani videolarda bakın. Şimdi bakın bir tane daha atayım. Bir dakika. Hemen arkadaşlar bir tane daha gönderiyorum. Bu arkadaşlar bu daha, daha başka. Daha daha başka. Hani hiç anlamayacağız. Bak. Evet arkadaşlar, ekran atıyorum hemen. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şu an geldi, görüyorsunuz.
Arkadaşlar bu var bu sansür adamın adı. Çünkü ondan izinsiz kullanıyoruz ama benim arkadaşım gönderdi bunu. Bakın. Ne yazıyor? Roblox açılmayacak bir daha. İçindeki cin, cinsel L G B T lezbiyen cinsiyetlerin gönderme yapıldığı için içindeki korku içerikleri gibi şeylerden dolayı bize karşı yaptığı kötü göndermelerden dolayı yasaklandı. Ve bir daha açılmayacağını düşünüyoruz. Bu ülkemizde çocukları kötü etkiliyor diye bir tweet attı. V P N olmadan V P N olmayanlara geçmiş olsun. Sağ olsun kardeşim. Sağ ol dayı. Yani arkadaşlar bu bir suç. Yani yok artık diyeceğim kadar suç. Yani üzülüyorum, sinir oluyorum, boğulacağım yani. Kendi, kendi kendimi boğuyordum daha yeni. Yani yok artık yani. Kapatmayın aga. Yani bir şey kapatmayın. Eğlenelim. Oynuyorduk ne güzel. Biz agalarla mesela bakın dün geçen Bedwars çektim. Dünyada. Yani sinir oldum, bayılıyordum. Yani o kadar şeyler. Artık devlet ne yaptıysa işte yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Eğer bunu ha şey yaparsanız like ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.